Günaydın dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Gelibolu'dayız. Şu an şehitlikten aşağı doğru yarış alanına doğru iniyorum. Şimdi bu yarışı tabii daha önce ben üç defa koştum. Ee, bu geçen yılda koşacaktık ama müsilajdan dolayı son anda iptal edildi. Bayağı üzülmüştüm. Şimdi bu yıl inşallah dördüncü olacak. Tabii e, sakatlığımdan dolayı koşuya çok hazırlanmadım. Zaten e, muhtemelen de koşunun tamamını koşmadan yüzme, bisiklet ve bir tur koşu şeklinde yarışı bitirmeyi planlıyorum. Şimdi tabii bugün e, sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, şimdi sizler tabii çok tatlı insanlarsınız. Takipçilerim olarak hani bana çok farklı insanlar olarak dokunuyorsunuz. Yine özellikle benim e, vloglara sürekli dokunan, izleyen, yorum yapan takipçilerimden Sayın Cemal'i de burada anıyorum. Tabii e, Cemal ve arkadaşları çok güzel yorumlar yaptılar. Derken ben onları tanıdım ve e, Cemal'in kuzeni Elif'le e, şu ana kadar tanışmadık ama yorumlardan da onu en az yakından tanıyor gibiyim. Şimdi e, Elif çok tatlı bir kız. Kendisi geçen Kasım ayından beridir kanserle mücadele ediyor. Hem Murat'la konuştuk, babasıyla, Cemal'le sürekli iletişim halindeyiz. Sürekli Elif'in haberlerini alıyorum. Kendisi üniversiteyi bu yıl bitirecek. İnşallah güzel bir iş kariyeriyle önümüzdeki dönemde de hayatını sürdürecek. Ben de kendisine destek anlamında bu vlogu kendisine hediye etmek istiyorum. Bugün kendisi için kulaç atıp pedal çevirip ve koşacağım. Hem de bu muhteşem ortamda. Bakın şöyle etrafı size göstereyim. Şimdi saatlerimize bakıyorum. altı çeyrek geçiyor. yedide suya girmiş olacağız. Su e, bayağı soğuk. Dün test ettik. Wetsuit'le gireceğiz. Hatta ben kafa korumayla falan da gireceğim. E, çünkü kafanın üşümemesi lazım. Şimdi sevgili Serdar önümden yürüyor. Serdar'cığım seni şöyle bir alalım. Evet.
Günaydın.
Serdar benim yakın bir arkadaşım. Kendisi de triatlet ama e, sanırım bir ay önce mi Serdar?
Evet, kırk beş gün oldu.
Bir kırk beş gün oldu, bir bisiklet kazası geçirdi maalesef. Omuzdan ameliyat oldu.
Evet. Onun için bugün ben kendisinden rica ettim. Özellikle videonun daha güzel çıkabilmesi için. Ee, girişlerde, çıkışlarda, transition alanlarında falan kendisi sağ olsun beni çekecek. Sonra da inşallah kısmetse.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, günaydın. Kısmetse e, İstanbul'a kendisiyle birlikte döneceğiz. Zaten kendisi de Sarıyerli, benim hemşeri, <laughs> komşu.
Komşu.
<laughs> Evet dostlar, sizi böyle kuş sesleri eşliğinde güzelce Kabatepe'de bu güzel kuş sesleri eşliğinde bu manzarayla baş başa bırakıyorum.
Kabatepe.
Birazdan şimdi hazırlıklarımız var. Ben e, kamerayı Serdar'a vereceğim. Artık onun ekranından, gözünden ne görüyorsanız onları işleyeceksiniz. Peki gençler, öpüyoruz sizleri. Kendinize dikkat edin. Hadi bakalım. Kuş seslerini duyuyor musun Serdar?
Evet abi, harika.
Müthiş.
E burada tabii yasaklı alan olduğu için çivi bile çakılmadığından sessiz tabii.
Tabii buralar, evet, tam orijinal doğanın doğanın bizzat kendisi. Hadi bakalım, görüşürüz gençler. Sevgili dostlar, şimdi bisiklet alanının önündeyiz. Benim bisiklet de en öndeki bisiklet. Gel Serdar'cığım.
Girişte. Şeyde de yüzme tarafı değil öbür tarafı.
Yalnız bir kötü haberim var.
Ne, ne oldu, ne oldu?
Benim yol bilgisayarını arabada unutmuşuz, iyi mi?
Hmm. Sen giyin, ben o arada çıkarılırım.
Tamam. O arkada şey kutu vardı.
Sen hazırlan, tamam.
Dur bakayım. Ee, nedir? Malzeme kutum var.
Tamam tamam.
Onun yan cebinde.
Tamam, okey.
Tamam, hadi ben seni bekliyorum. Dostlar şimdi e, bisiklet alanındayız. Şöyle göstereyim size örnek olması açısından. Şimdi bütün işte numaram yüz kırk dört dünden itibaren bunu yapıştırdık. İşte ön sulu, arka suluğum, ön suluğum burada. Ondan sonracıma. Şimdi G P S'imi Serdar getirecek birazdan. Bakıyorum başka unuttuğum bir şey var mı? Eldivenim, kaskım. Şurada e, ayakkabılarım var. Bisiklet ayakkabım, jersey'im var. Şurada da koşu için aparatım var. İki tane torbam var gördüğünüz üzere. Evet. Burada da yine spor, yani e, koşu ayakkabım var. Yine şapkamı birazdan şöyle çıkarıyorum, koyacağım. Başka da bir şey şu an yok. Yanımda yedek çantam var. Burada da wetsuit'im var. Şimdi birazdan wetsuit'i giyeceğim. Evet Gürsu. Hoppa.
Ah. Ümit, zımba gibisin. Bunu öne mi istiyorsun?
Bu ne olsun. Teşekkür ettim. Sağ olun. Evet Gürsücüğüm, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Soğuk ama iyiyim.
Belin nasıl oldu bu arada?
<laughs> İyi. İşi idare edeceğiz. Fena değiliz yani.
Su buz gibi.
<laughs> Buz gibi belime iyi gelecek. Bomba gibi çıkacağız.
İyi hadi.
<laughs>
Bu arkadaş üç yüz watt gidiyor ortalama. Bu herifi yakalayabilirsek.
Yok ya, yok yok.
<laughs>
Binebilirsek. <laughs>
Hadi, hadi bakalım. Çok yakın arkadaşım Gürsü. Çok severim. Hadi bakalım. Efendim. Cihancığım, biraz şu yüzme parkurunu anlatsana bize. Nasıl yüzeceğiz?
Abi
Ben de bilmiyorum tam. <laughs>
anlatayım. Ee, şimdi buradan çıktık.
Evet.
Dümdüz gittik.
Tamam.
Sonra sağa döndük. Uzun bir sağ var. altı yüz.
Şeyden, şu ilerideki sarıdan döndük değil mi?
Evet. E, altı yüz elli metre kadar mesafe sağa doğru.
Tamam.
Sonra dışarı çıktık Australian Exit'e.
Şuradan diğer sarıdan döndük değil mi?
Evet.
Uçtan döndük.
Şu en uçtaki sarıya gittik.
Tamam.
Oradan Australian Exit yaptık.
Tamam.
Tekrar aynısını bu sefer e, dubaları sola alarak içeriden yüzüyoruz. Aynı şekilde.
Tekrar aynısından mı döneceğiz tekrar yoksa?
Evet. Tekrar oradan döndün. İçeride de bir dubalama olacak böyle küçük.
Tamam. Tamam.
O dubaların içinden solumuza alarak gittik.
İçerideki dubadan döneceğiz değil mi?
Evet.
Çık, çık, çık yap.
Gittik. Sola döndük. Tekrar buradan çıktık.
Tekrar içerideki dubadan değil mi?
Aynen öyle.
Tamam, iyi.
Hadi su da on beş derece bu arada.
<laughs> Biliyorum, biliyorum aynen.
<laughs> Hadi başarılar abi.
<laughs> İyi başarılar, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Malzemeleri koyduk, her şey hazır. Ee, sadece G P S bir yol bilgisayarım eksik. Olmazsa eğer gecikirse zaten kayıtta kalacak. Neyse bir formül bulacağız bakalım. Heh, geldi. Serdar geldi. Evet dostlar, son on dört dakika yarışa. Şimdi suya girsem mi girmesem mi? <laughs> Serdar ne diyorsun, gireyim mi?
Gir gir. Girmek lazım. Önce bir denem deneyimlemek lazım bakayım.
Bir gireyim. Gel bakalım, yaklaş.
Geliyorum hadi. Soğuk, pek yaklaşmak istemiyorum. <laughs> Ayağım kayar düşerim. <laughs> Ay.
Fena değil aslında. Güzel değil mi?
Klasik şey var ya.
Yüzün doluyor.
Gir, girince alışıyorsun klasik ya. <laughs>
Deneme yapsalım o zaman. Bak.
Evet evet yap. Gerçekten soğuk bir su. <laughs> Suyu tanımak için yarıştan önceki giriş. Şimdi yarış anına kadar o serinlikte bekleyecek. Kolay bir hayat değil tabii. Evet Ümit, denedin.
Evet. Beyler, bayanlar. Efendim?
Girince alışıyorsun öyle.
Girince alışıyorsun da bir psikolojik olarak alıştırmak lazım. Evet, gözlüğümü su kaçırıyormuş, onu test etmiş olduk.
Ters, ters değil değil mi şu anda?
Ha?
Ters takmadın değil mi?
Yok.
Ha, tamam.
Şöyle.
Ha, tamam.
Tamam.
Elimizi alıyoruz.
Ee, çok
Eyvallah.
Çok ihtiyacım olacak.
ihtiyacın olacak. <laughs> Merhaba Murat'cığım.
Bunların, bunların hepsi vlog.
Bugün
<laughs>
bugün görevi devraldım.
Fatih nerede Fatih? Nerede o? Onu da çekeyim. Evet, değil mi? <laughs> Vay, evet, canlı yarışın ortasından.
İşte bir, bir, bir triatletimiz daha. <laughs> Özge.
Sayın Özge.
E, tabii ki.
Bunun gibi şey var. Dönüyorsun. Tekrar suya gir. Suya girdikten sonra artık o küçükler değil abi, büyükler.
Herkese günaydın. Herkese başarılar. Arkadaşlar kısaca bilgi vereyim. Şimdi startı dörderli olarak dörder saniyeyle alacağız. Öncelikle karşıdaki yuvarlak dubayı yüzeceğiz.
Mert hocam görevde.
Yuvarlak dubayı sağ kolumuza alacağız. Sonra ilerideki dubaya gideceğiz. En uzaktaki noktaya. Onu da yine yuvarlak. Dönüş noktalarımız yuvarlak. Yine sağ kolumuza alacağız. İçeri girdik. Oradan Red Bull takımımız var. Avustralya eksik yapacağız. Koşacağız. Süngerle arası kapalı. Ondan sonra yüz metrelerde bunun gibi silindir dumanımız var. Küçük olan. yüz metrelerdeki o dumanı sol kolumuza alacağız. Tekrar geldik. İskelemizde yine sarılar var bizim yönümüzü tayin etmek için. Buradaki sarı dumanı yine sola aldım ve çıkarak transitional'a gidiyorum. İlk iki duba sağ sağ, dışarı çıktım, koştum. Son iki duba sol sol.
Evet Ümit. Sayılı dakikalar geliyor.
Evet. Vallahi evet, artık heyecan tam gaz.
Yakın yakın zaman artık. E, adrenalin tavanda. <laughs> Süper.
Hazırız ya, artık girelim. Su çok güzel, hava çok güzel, ortam çok güzel.
İnanıyoruz.
Şuraya baksana.
Evet. Şenlik, şenlik yani şu anda.
Muhteşem bir ortam var. Evet, şenlik. Evet.
Evet, güzel ses geldi. Hadi başarılar herkese. Sağlıklı bir yarış. Geliyorlar. Yes, yes, yes. Evet.
Sercan atletimiz şu anda suya girdi. Devam ediyorlar. Ümit şu anda bir bone havuzun yanında. Ümit bravo Ümit. Ümit oradan bana görev verdi. <laughs>
Poz verebilirsin. Hadi yakındaki Dubai'ye.
Ümit yakındaki dubayı soluna alıp devam ediyorsun. Bravo Ümit. Of of of, orası çok kötü.
Hocam bravo, bravo hocam, hocam bravo.
Evet, e, asıl yarışın zor tarafı şimdi. Orada büyük bir karmaşa yaşanıyor şu anda. Adam yanlış biliyor. Bravo Ümit. Bravo. Çoğu bitti, azı kaldı. Nasıl hissediyorsun? Tebrikler. Ümit o ayakkabılarla benden iyi koşuyor.
Kamera, kamera kullanmanız yasak. Evet.
Vereyim mi? Yolda takarsın.
Haydi görüşürüz.
Vereyim mi? Takarsın yolda. Tamam.
Kervanına katıldı.
Bravo Ümit.
Bu ara akşamsa
Evet, kameramı alayım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Bir yudum su istiyorum.
ve Tolga Mertoğlu, Sefa Eroğlu, harikasınız.
Kamerayla koşamazsın.
Efendim?
Kamerayla koşamazsınız. Onu, evet, onu bir yere bırakalım istersen.
Koşamaz mıyız?
Müthiş mücadelenin son etabı onlar için de başladı.
yüz kırk dörde koyalım mı poşetin içine?
Olur. Peki. Arkadaşlar kamerayla koşamıyorum.
Evet.
Bir tur koşup geleceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ümit söylediği gibi ilk turunu bitirip yola revan olacak.
Aynen.
<laughs>
Toparlayacağız sonra.
Yani sakatlıktan bence iyi bir dönüş.
Evet.
Güzel mesafe yüzme, güzel mesafe bisiklet, üzerine de bir beş kilometre koşu.
beş saati geçti.
Bravo.
Adamı çıplak sandım ya.
Sevgili dostlar, şimdi yanımda Önder Hoca mıydı?
Evet evet federasyonun hakemiyim ben.
<laughs>
Normalde kamerayla koşarken yakaladık onu. Elinden aldık hemen.
Şimdi Önder Hocam, benim amacım tabii bu yarışları herkese anlatmak. Böyle naçizane böyle e, güzel bir YouTube kanalım var. İnsanlara böyle bu triatlonu özellikle sevdirmeye çalışıyorum.
Süpersiniz.
Onun için de bu güzel ortamı anlatmak istedim. Tabii bugün güvenlik sebepleriyle herhalde kameraya şey yapmadınız.
Evet evet doğru doğru doğru.
Çünkü bisiklette köprüyü falan da göstermek istiyordum insanlara.
Hı hı. Evet.
Çok keyifliydi bu arada hakikaten.
Kamerayla yarışmak yasak. Ee, çok özel izin alırsanız normalde serbest. Ee, baştan evet izin alırsanız normalde kamerayla koşabiliyorsunuz.
Öyle mi? Bak bunu bilmiyordum. <laughs> Ha.
Bazen e, Fatih gelir şey yapar.
Ha.
E, asla durmadı.
Ama bugün ona da izin çıkmadı galiba.
Evet ona da çıkmadı. Doğru doğru. Onun için kamerayla izin vermedik.
Anladım.
Abimizin kamerasına el koyduk, sonra poşetine koyduk.
<laughs> Olsun.
Geçmiş olsun, iyi yarış çıkardınız ama bugün.
Eyvallah, beş saat. Vallahi bisiklet sertti hakikaten. Ben tabii diz sakatlığımdan dolayı doktordan anca beş kilometre izin aldım. Onun için dedim kendi zorlamayayım.
Yüzme nasıldı?
Yüzmede e, işte otuz dokuz dakikada çıktım.
Maşallah iyi, çok hızlı çıkmışsınız.
Fena değil. Evet, fena değil. Bugün böyle tabii yalnız şöyle bir durum oldu, onu size söyleyeyim. Biz birinci şeyden turdan döndük. Karaya çıktık.
Evet.
Geldik tekrar içeri girince ben kafa kafaya geldim bir sürü insanla.
Şeylerle evet karışmış oldu.
Evet. Orada böyle çok bocalama oldu.
Teknik aksaklık olmuş olabilir orada, doğrudur.
Yok, onu sadece hani bir feedback olarak bildireyim. Hani hiç çıkmadan biz hani bir parkuru takip etsek, gidip dönüp böyle şey yapsak aslında.
Evet, geri dönüşler aslına bakarsanız bizim için çok önemli normalde.
Hı hı.
Biz de nerede hata yaptık, nasıl oldu?
Hmm.
Çünkü parkurları hep yeni kuruyoruz.
Evet.
Aslına bakarsanız bu parkurda ilk defa yüzüldü bu, bu şekilde.
Evet. Evet.
Dünkünde problem yaşamadık ama bugünkünde böyle teknik şeyler olabiliyor.
Evet. Ben kafa kafaya kalınca ya doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum, acaba geri mi geldim, do- düz mü gittim, bir, bir durdum, bekledim, ya, yön, mod, şeyimi değiştirdim.
Şaşırmış olabilirsiniz, evet.
Ee, olsun, hani onu size bir şey yapayım.
Yine de tebrik ederiz ya.
Teşekkür ederiz ama bu güzel ortamda.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Peki.
Sağ olun, ben görevime döneyim.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Yala gelsin.
Peki arkadaşlar, daha finali yapmadım, bir e, bizim Serdar da gelsin. Ondan sonracıma biraz daha içeri ortamlara gidelim. Ondan sonra finali de yaparız. Hadi bakalım. Şimdi sevgili dostlar, evet bugün şimdi benim bütün yarış boyunca bana yardımcı oldu, derdimi çekti Sayın Serdar arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Kendisi benim yol arkadaşım. Sabahın köründe, o da Sarıyerli olduğu için sabahın köründe az mı koştuk?
Gönülden bağlıyız. Tabii tabii tabii.
Evet, evet.
Bunlar küçük şeyler ya.
Sağ olsun. Kendisi de inşallah en kısa sürede omzu toparlarsa ben de onun bir yarışını söz veriyorum çekeceğim. <laughs> Gerçi benimki biraz yarış sayılmazdı. Bisiklet çok sertti. Conk Bayırı hakikaten, yani dönüşte o Conk Bayırı'nın çıkışı, yokuşu bayağı zorladı. Tabii şey de var Serdar.
Hani uzun süre bisikletten ve koşudan ara kalınca.
Ümit'ciğim beş saattir sahadasın. Buna yarışta değil, değilim diyemezsin.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani bravo, tebrik ederim. beş saat az bile değil.
Eyvallah. beş saat dört dakika.
sekiz saatte biz kart basıp mesai alıyoruz. <laughs> Ona göre.
<laughs> Vallahi öyle Serdar.
<laughs>
Güzel oldu. Rahat bindim, rahat koştum. Hani koşu zaten çok zorlamadım ama vücut biraz limitlerimi zorladım. Tabii bu işi sürdürülebilir kılmak için de tabii arkadaşlar doktorumuzun lafını dinleyeceğiz. Sayın Müjdat hocama da buradan yine saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Benim de hocam. <laughs> Beni ameliyat etti sağ olsun.
Evet, aynen senin de ameliyatını yaptı değil mi? Doğru. İkimizin de hocası. Kendisini de kulaklarını çınlattık. Peki dostlar, dediğim gibi bugün hakemler de ilettiler. Maalesef kamera benim hani aklımda size özellikle yeni köprüyü göstermek vardı. Gerçekten muhteşemdi. Çok rüzgarlıydı. Dönüşte özellikle çok kafa rüzgarı yedik. Ama bir şekilde bitti. Ben üç buçuk saatte bitiririm diye planlıyordum. Çıkışta o şekilde çıktım. Biraz hızlı çıktım. Ama dönüşte kafa rüzgarı ile birlikte Conk Bayırı'nı tırmanınca bir on beş dakika benim plan şaştı ama e, sanırım iki yüz watt civarı çevirdim. Hani evet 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 iki yüz watt, daha doğrusu iki yüz watt ortalama giderim demiştim.
İyi bir geri dönüş bence. İyi oldu yani. İyi bir geri dönüş.
O plana sadık kaldım. Onun için e, memnunum. E, yüzmede ise e, aslında daha iyi çıkabilirdim. E, havuz performansım çok çok daha iyi ama şimdi demin e, hakemimizle de konuştuk. Hani biz birinci tur önde çıktım ben. Karaya çıkıp geri dönüp tekrar suya girip e, ikinci balondan sol omuza alarak geri dönüyorduk.
Sola.
Ama insanlar tabii yolu karıştırınca ben geri döndüğümde bir sürü insanla kafa kafaya kaldım.
Çünkü aynı Dubai'ye gidenler ve de gelenler aynı Dubai'yi kerteriz alıp çarpıştı, kafa kafaya geldiler yani.
Evet. Gelenler oldu. Kafa kafaya girdim. Bir anda ulan doğru mu yapıyorum, yanlış yerde miyim falan anlamadım. Tabii yüksek nabız. Sonra yönümü değiştirmek zorunda kaldım. Ee, onun için orada bir miktar e, vakit kaybettim ama olsun, çok sorun değil. İyi, iyi rahat çıktım yüzmeden. Hani hiç e, zorlanmadan direkt tak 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 çıktım. O önemliydi. Ama arkadaşlar yüzme işi, spor işi daha doğrusu emek istiyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte değil mi Serdar?
Evet, aynen, aynen. Bunu defalarca yaşadık.
Ne kadar iyi, aynen ne kadar iyi hazırlanıyorsanız yarışlarda da onun sonucunu alıyorsunuz.
<laughs> Ne kadar iyi dinleniyorsanız iyi de.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi bizi e, vallahi dört dört buçuk saatlik bir yol bekliyor. Serdar arkadaşımla birlikte şimdi dönüşümlü kullanırız.
Ben kullanacağım bu arada, yine yorgun arkadaşım, benim görev bitmiyor.
Oo eyvallah. Aslanımsın ya. Bu adamı öpmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Aslanım benim. Vallahi helal olsun. Sağ olsun. Cennetliksin Serdar.
Eyvallah, ne demek abi, biz de istesek kapat yani.
<laughs> Peki dostlar, öpüyorum sizleri. Ee, İnşallah çok güzel görüntüler çıkacak. En kısa sürede montajlayacağım. Bugün yirmi iki Mayıs ama e, çalışan insan olduğumuz için bu, bu gece İstanbul'a döneceğiz. Hafta içi ben e, güzel montajlayarak inşallah önümüzdeki hafta sonu bu güzel yarışı ortamı sizle paylaşacağım. Öpüyorum hepinizi. Sağlık, sıhhat, kendinize iyi bakın.